HTC One M9 Plus tasarımıyla fark yaratan bir akıllı telefon. Tamamen metal gövdesi üstün mühendislikle tasarlanmış olan HTC One M9 Plus, hem görsel açıdan hem de ergonomik açıdan büyük keyif veriyor. Çift renk tonuna sahip gövdesi HTC One M9'u eşsiz kılıyor. Şu an piyasada çift renkli metal kasaya sahip başka bir akıllı telefon bulunmuyor. Kenarlara doğru incelen gövdesiyle ele rahatça oturan HTC One M9 Plus, her an rahatlıkla kullanılabilecek kadar iyi tasarlanmış. Telefonun sıkça kullanılan fiziksel tuşları sağ yana yerleştirilmiş, bu sayede telefonun ekranını açıp kapatmak için parmağınızı yukarılara doğru zorlamanıza gerek kalmıyor. HTC'nin ikonik tasarım çizgileri One M9 Plus'ta fazlasıyla hissediliyor. Bu akıllı telefon sadece kullanım rahatlığıyla değil, kalite hissiyatı ve karizmasıyla fark yaratıyor. HTC One M9 Plus gücünü MediaTek'in en gelişmiş ürünü olan Helio X10 Yonga setinden alıyor. Bu güçlü Yonga seti üzerinde 64 bit teknolojili 2.2 GHz 8 çekirdekli işlemci bulunuyor. HTC One M9 Plus gündelik kullanımda, internet tarayıcısında, 4K kalitesi dahil olmak üzere güncel videolarda ve en gelişmiş oyunlarda yüksek performans sergiliyor. HTC One M9 Plus'ta 2K ekran olmasına rağmen güç gerektiren anlarda darboğaz yaşanmıyor. HTC One M9 Plus sadece tasarım ve performans konularında değil, güvenlik konusunda da çok iddialı bir akıllı telefon. Üzerinde parmak izi okuyucu bulunan One M9 Plus'la hem telefonunuza yabancıların giriş yapmasını engellemek hem de alışveriş yaparken işleri kolaylaştırmak çok kolay. One M9 Plus'ın parmak izi okuyucu sensörü hiç sorun çıkarmadan çok hızlı çalışıyor. Ekran kilidi yerine parmak izi atamak hızdan ödün vermeden güvenliği sağlıyor. HTC One M9 Plus'ı farklı kılan özelliklerinden biri de Boom Sound teknolojisi. Firmanın yıllardır kaliteden ödün vermeden geliştirdiği Boom Sound teknolojisi sayesinde HTC One M9 Plus adeta bir ses sistemi kadar güçlü ses veriyor. Bu telefona sahip olduğunuzda çağrılarınızı duyamamak ya da müzik sesini dışarı verdiğinizde güçsüz ses almak gibi kaygılarınız olmayacak. Boom Sound teknolojisi sadece dışarı verilen seste de değil, kulaklığa ve ses sistemlerine aktarılan seste büyük geliştirme sağlıyor. HTC One M9 Plus müzik dinlemek ve video izlemek için muhteşem bir seçenek.